Evet, bir noktaya getirdi. Nihai noktayı da deyim yerindeyse ramak kalmıştı ama gerçekleşmedi, seçilemedi. Şimdi tabii her gün yeni bir gün, yeniden sıfırdan başlayacağız diyen siyasileri de gördük ama acaba bundan sonra ne olacak diye bakarken bazı faktörler görüyoruz. İmamoğlu faktörü. Evet, kampanya boyunca çok çalıştı. Yani biz de Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlıyorduk biliyorsunuz. Sabah bir yerde, öğlen bir yerde, akşam bir yerde, bu nasıl enerji diye de şaşırıyorduk. Canlı yayınlara yetişemiyorduk adeta. Zaman zaman sesi kesildi, zaman zaman işte hedef haline geldi, seninle sonra görüşeceğiz diyenler oldu iktidar kanadında. Yine de hepsini kompanse etti, kampanyaya devam etti. Ama şimdi ne olacak? Öncelikle ben şöyle yorumluyorum. İlk turda işte Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu sürekli çıkıp açıklama yapıyorlardı biliyorsunuz. Eleştiri aldılar. Sonrasında da bence yine Kılıçdaroğlu'nun bilgisi dahilinde ikinci turun seçim gecesinde hiçbir açıklama yapmadılar. Onun yerine sözcüler yaptı. Ben burada bir anormallik görmüyorum. Bilmiyorum, katılır mısınız? Birazdan da eklersiniz yorumlarınızı. Ama seçim sonrasında bugün ilk sabahında yani bir değişim mesajı geldi İmamoğlu'ndan. Şöyle söyledi: artık aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemeyeceğiz vurgusu yaptı. Şimdi işte bunun anlamını size sormak istiyorum. Çünkü C H P'de yenilenme istekleri özellikle seçim kaybedildikten sonra çok fazla arttı. O çağrıları da görüyoruz gerek sosyal medyada gerek açıklamalarda. E, önümüzde de bir yerel seçim gerçeği var. İşte Erdoğan'ın balkon konuşmasının neden sert olduğuna dair de yerel seçimi siz söylediniz neden olarak. on ay gibi bir süre var. Ki hal böyleyken acaba C H P'yi nasıl bir süre bekliyor olabilir? Bugün de yine bir kulis bilgisi olarak e, aktarmak istiyorum. Özellikle kongre, C H P kongresinin yerel seçimler sonrasına kalabileceği iddiaları da dolaşıyor ortada.
Kurultayın, evet.
Evet, kurultayın. Hal böyleyken siz ne görüyorsunuz? Yani on ay sonraki yerel seçimler için gidişat nasıl olacak? C H P'de nasıl olmalı? Sizin öngörünüz, düşüncelerinizi alalım.
Bilgilerimi de aktarayım, şeylerimi de aktarayım. En magazinel kısımdan başlayayım.
Tabii. Olur.
İmamoğlu'nun değişim vurgusu yaptığı laf. Neydi laf tam?
Evet. Yani değişim olmadan şöyle söylüyor. Artık aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemeyeceğiz diyor.
Elde edemiyor. Değişim olmadan aynı şeyleri, evet, farklı şeyler yapmadan aynı şeyleri bekliyor.
Değişim şart diyor. Değişim olmadan olmaz diyor. Evet. Değişimden kastı ne acaba?
Tamam. Bu sözün altında ben de imza atarım. Bir şeylerin e, değişmesi her zaman gerekir. Yani taze kan gerekir. Mesela Türkiye'de Cumhurbaşkanı olarak taze kan gerekiyordu. Türkiye bunu seçmedi. Halbuki demokrasinin güzelliği taze kanla yeni ataklar yapılmasıdır. Her işte böyledir. İş yerinde de böyledir. Kimse kimseyi yirmi beş yıl genel müdür olarak tutmaz bir şirkette.
Lider olarak da tutmaz.
Tabii kuralları vardır, doğru.
Tutmaz. Çünkü yeni gelen, yeni gelenle birlikte şey, tabii kurala bağlamışlardır.
Yurt dışında özellikle çok sadıklar kurallarına. Evet.
Hatta ne, neredeyse. Demokrasiler de bunun için vardı. Bizim demokrasimiz bunu becermedi. Şimdi
Yani ne kadar iyi genel müdür olursa olsun tabii, değil mi? O da geçerli.
tabii tabii tabii.
Ne kadar iyi cumhurbaşkanı olursa olsun belli bir süreye tabi tutulmalıdır.
Hep hep hep. Tabii tabii. tabii. Hiç böyledir. Dev şirketlerde böyle yönetim.
Evet.
Ha, İmamoğlu'nun bu sözleri doğru. Bir, bir değişim tabii ki olması gerekiyor. Ee, buradan kasıt e, C H P yönetimi de olabilir, edebilir. E, millet bunu tabii şöyle de yoruyor. E, magazinel boyutuyla. Hani İmamoğlu ben geleyim.
Genel başkanlığa mı?
Ya değişim lafını kullanması, evet, C H P'nin başına ben geleyim diye.
Öyle yorumlandı, evet.
Bu biraz orada double meaning var. Belki onu da hissettirmek istemiştir ama ben bunu yapacağını sanmıyorum. O genel lafla e, söylüyor onu. E, değişim gerekir diye. Ama işte şu, şu da var tabii. E, kızım sana söylüyorum. Gelinim sen anla. Bu da var tabii. Yani onu da hesaba katmak zorundayız. E, mevcut durum ne? Soru olması gerekeni söyleyeyim. Mevcut durum şu. C H P M Y K toplandığında, isim verirsem yanlış olur. Bir tane M Y K üyesi, efendim biz hep birlikte istifa etmemiz gerekiyor dedi. Ondan başka da kimse söylemedi.
Dün, yani seçim gecesi konuşulanı söylüyorsunuz.
Bir tane M Y K üyesi söyledi. İsmi bende kalsın. Belki de yazılır çizilir de ben söylemeyeyim. Ondan başka da kimse böyle bir şey demedi. Ha, değişim gerekir mi orada? E, gerekir. Sayın Kılıçdaroğlu da şu anda gerek yok, yani icabına bakacağız demiş. Yani gerekli olursa yapacağız demiş. Ve ister istemez de e, yapılabilir bunlar. Bazı değişiklikler olabilir. Veya bazıları kendiliğinden de istifa edebilir. Yani sonuçta e, sen bir şeyden sorumluysan ve o alanda atıyorum teşkilattan sorumluysan ve orada teşkilat iyi çalışmamışsa teşkilat başkanı efendim ben affınızı rica edeyim, bu bir başka arkadaşla devam edebilirim diyebilir, önünü açabilir. Veya bir bilişimle ilgili bir şeyse ben bu alanda yapamadık bunu diyebilir. Bu olacak bir şeydir ama somut durum şu: Kılıçdaroğlu bekleyin. Yani bekleyin, bu daha çok sıcak, gerekli ama adımları da atacaktır, atmak zorundadır. Ha kimseye de kimsenin de Kılıçdaroğlu'na parti yönetimi de genel başkanlığı da bırakmasınsınız dediği yok. Ama e, bu genelde şey gibi de bakılıyor tırnak içinde, yani C H P politbürosu falan derler, oranın tepe yöneticileri falan. Yani kendileri kalmak için genel başkan da kalsın diye isterler. Bir yenilenme olursa biz de gideriz diye bakarlar. O biraz çok kraldan çok kralcılık da yapabilir yakın çevresindekiler. Çok sağlıklı analizler yapıp kalmanız lazım veya gitmeniz lazım diyenleri de bunu, bunu tenzih ederim, bunu diyemem. Ama manzara şu. C H P'nin önümüzde yerel seçimler var. İmamoğlu'ndan yola çıktık. O yüzden o örnekten yola çıkalım. İmamoğlu yüzde elli dörtten elli bire kadar bir oy oranında düşüş söz konusuysa, resmi kesin rakamları görmedik. Kendi aldığı oyla Kılıçdaroğlu'nun oranı. E bir kere bunun önlemini alması lazım. on ay sonra
Yerel seçimler var tabii, İstanbul'da söz konusu.
seçimler var. İstanbul seçimi var. Bence e, İmamoğlu bu konjonktürde Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimini bir beş yıl sonra yaşayacağı için bir İstanbul zaferine daha imza atmak zorunda.
Yani geleceğin C H P Genel Başkanı ya da Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için diyorsunuz.
Tamam. Olabilir tabii canım. beş yıl sonra da olabilir bence. Yakışır da yani.
Tabii Erdoğan da sonuçta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış bir isim.
Hiçbir şey diyemiyorum. Tabii beş yıl sonra olabilir. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı iken de Cumhurbaşkanlığına da aday olabilir. Yani e, İmamoğlu'nun önünde bir başarı daha olursa İmamoğlu'nu daha kimse tutamaz.
Tabii dava süreci de var biliyorsunuz. O da ayrı bir konu.
Ne olursa olsun tutamaz. Dava süreciyle de atsınlar, tutsunlar, gelir, eder.
Tutamaz diyorsunuz.
Ve o Yargıtay'dan da o çıkmaz. İçişleri bir şeyler yapmaya kalkabilir ama o çıkmaz. Biraz uğraştıracaklardır ama sonuçta yargıdan da o karar kazanılır diye düşünüyorum. Yaparsa o da onu kuvvetlendirir.
Hmm, ters teper yani.
O zaman oyunları, oyun planları başka.
Evet.
Yani e, İmamoğlu süratle yükselmeye doğru giden bir isim. E, bunun içinde çok dostu vardır, o kadar da düşmanı da vardır. Her zaman iç çekişmeler olur böyle tatlı.
C H P içinde mi?
E vardır tabii, olur hep. E, o istemez, bir başkası kendisini ister vesaire. E, ama güçlü bir yerel seçim zaferinden sonra, e, ikinci bir yerel seçim zaferinden sonra İmamoğlu'nun önü çok ama çok açık görüyorum.
Evet ama tabii ki ilk önce yerel seçimde bir zafer elde ederse, edemezse
Başka? Kesinlikle gitmesi lazım. Yani şu anda ben C H P'nin başına geleyim. Yerel seçimde de İstanbul'da biri bir şey olsun çok mantıklı değil.
C H P'nin içinde de herhalde böyle bir düşünce yok anladığım kadarıyla.
Değil. Yani orada değişik formülasyonlar olabilir ama şu andaki gidişat o şekilde. Zaten e, Kılıçdaroğlu'nun da bence yapması gereken çok iyi bir iş başardı. Yani her iki kişiden birini kendisine oy verir hale getirdi. Yani C H P'nin potansiyelini iki katına çıkardı. Bir C H P Genel Başkanı'nın e, oyunu.
Birleştiriciliğiyle doğru.
Yani ve Millet İttifakı işinin sürmesi lazım. Ben şimdi sabahtan beri il il sonuçlara bakıyorum. O, o hale gelmiş ki yani çoğu il kazanılır. Çoğu il kazanılır. C H P kazanır.
Ya da işte Millet İttifakı'ndaki ikili üçlü girişler.
İttifak eğer bozulmazsa, ortak adaylar çıkarırlarsa, yani oradaki ittifaktaki herkes çok eleştiriyor ama Davutoğlu bilmem ne yüzle birlikte bir şey de payları olsun. Onlara da e, bir, nasıl İYİ Parti'ye bir dönem kıyak yapıp meclise sokulmasını sağladıysa, seçimlere girmesini sağladıysa aynısını da onlara yaptı. Yani büyük oyunlar bunlar. Orta vadede sonuca çıkacak o oyunlar. Şimdi o diğer irili ufaklı partilerin de bence E, C H P milletvekili sayısını düşürme pahasına onlara bol bol milletvekili verdi. Bunu e, belediye başkanlığı seçimlerinde telafi edip C H P'ye adayına desteği çakmaları gerekiyor. C H P'nin de ona göre düşünmesi lazım. Rakamlar ortada. Önümde seksen dört il var. Böyle iller var ki bırakacaksın, İYİ Parti çıkarsın aday. Öyle iller var ki onların ittifakı çıkarsın. C H P çıkarmasın ya seksen dört ilde. Ama öyle iller var ki İstanbul'da, Ankara, İzmir'de diğerleri de aday çıkarmasın, onu çıkarsın. Güneydoğu'da bile hep ben olsam, yani bu tabii P K K muhabbeti artık bitiyor Allah'a çok şükür. O tür dış faktörler tekrar devreye girmezse, ki inşallah girmez, H D P'ye bırakın ya. <coughs> Güneydoğu'yu.
Evet.
Güneydoğu'yu yani Diyarbakır'da Trabzonlu birinin yönetmesine <laughs> gerek yok.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Trabzon'u nasıl Diyarbakırlı birinin yönetmesine gerek yoksa.
Tabii ki ona göre de herhalde formüller masaya yatırılacaktır.
Yani o kağıt üzerinden direkt çalışmalar yapılmasa. Bunun için de Kemal Bey'in orada durması lazım.
Evet.
Çünkü bütün data şu anda Kemal Bey'de.
Tabii hakim.
Ve on ay sonra böyle bir seçim var.
Evet.
on ay sonra da C H P belli ki kurultaya gidecek. Kurultayda da parti içi demokrasiyi, sağlıklı bir yapıyı gerçekleştirecek şekilde Kemal Bey akil adam görevini üstlenebilir.
Yani
Baykal'ın yapmadığını yapar. Şimdi Kemal Bey için aa koltuğu bırakmıyor bırakmıyor falan da diyeceklerdi. Baykal'ın yaptığını yapmayacaktır. Çünkü beş yıl sonrası için, beş yıl sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimi için artık Kılıçdaroğlu partinin bir duayeni olarak başka bir aday, başka bir formül düşünmek zorundadır. O bu dönem bile yapsa bir dönem yapacağım, sonra torun seveceğim diyor.
evet, bunu hep söylüyorum.
Şimdi Baykal'ın yapmadığını yaparsa şu ana kadar müthiş takdir toplayan, gönüllere taht kuran Kılıçdaroğlu bir başka taht daha kurar. Yani herkesin önünü açar, bir parti içi demokrasiyi getirir. Ve önümüzdeki yerel seçimlerde Kılıçdaroğlu kendi için oy istemeyecek ki. Kendi yarışmayacak ki. Belediye başkan adayları yarışacak. Şu anda Kılıçdaroğlu'nun edindiği bilgi ve tecrübeyi on ay boyunca buralara başka adayların, C H P'li adayların kazanması için kullanması gerekiyor. Kılıçdaroğlu şu anda bulun, bulunmaz, <laughs> ne denir ona, Hint kumaşı C H P için. Ve elinde veriler var, şu illerde şu var. Elinde Millet İttifakı var, onlarla oturup büyük oyun oynayabilir yerel seçimlere kadar. Bunu da Kılıçdaroğlu'ndan başka kimse yapamaz. Bir başka genel başkan geldi, o ittifakla bir daha görüşecek adamlarla. Yok. Bu on ayda yeni oyun kurulmaz. Birinci turdan ikinci tura gördün, hemen oyun kurulamadı bir haftada. Birazcık kuruldu. Daha var arada bir aylık vakit olsa çok başka türlü olurdu. Burada da Kılıçdaroğlu'nun kurduğu bütün oyun planları doğru, kurduğu ittifak da doğru. Eksikler ne? Şuralarda oyalamamışsın. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe C H P oralarda kafa gösterememiş. Yaprak kımıldamamış. Hep Erdoğan demişler. Oralara da saldırtır örgütü. Bu işi de başarıyla yapar. Onun için Kılıçdaroğlu'nun hem beklemiyorum hem de olmaması lazım. Kılıçdaroğlu'nun şu an şu süreçte e, yerel seçimlerden sonraki kurultaya kadar kesinlikle C H P'nin başında kalması gerekiyor. Sonrasına bakarız. Ama şu anda ilk gördüğüm bir yılı çok net görüyorum. Bir yıl olarak durması lazım. Millet İttifakı mantığının sürmesi lazım. Bu C H P'yi birleşe birleşe yükselten tavrının sürmesi lazım. Birinci turdan ikinci tura göre bile bir şey kazandı. Bunun on ay içinde çok daha fazlasını kazanacağı lazım. Yeni bir adamla tüm bu dengeler yanından kurulmaz. Ee, yani e, maç e, maç sürerken de hakem de değiştirilmez.
Evet. Hakan Bey, peki noktalamadan şunu da sormak isterim.
Hakem hakem oyunda kalmalı.
Kimileri diyor ki şimdi kampanya sürecinde o kadar çok çalıştı ki İmamoğlu ve Mansur Yavaş. İşte tabii şöyle bir eleştiri de yapıldı. Belediye başkanlıklarını ihmal ettiler gibi eleştiri yapıldı.
Yani
Ya da İçişleri Bakanı bu yüzden bu bahaneyle ya da bu gerekçeyle görevden alabilir gibi yorumlar, ihtimaller de dillendirildi. Kimi de şunu söyledi. İmamoğlu aslında kendini yıprattı bu kampanyalarda Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olarak. O yüzden İstanbul için çok da fazla şansı yok yorumları da yapılıyor. Katıldığım için söylemiyorum tabii ki ya da katılmadığım için de söylemiyorum. Tarafsız olarak, objektif olarak böyle bir yoruma mesela katılıyor musunuz?
kesinlikle katılmıyorum. Ee, İmamoğlu'nu sevenler, sevmeyenler olabilir. C H P içinde de olabilir. İç rekabetler olabilir. Ama İmamoğlu tam tersi bu kampanyada öne çıkarak ne kadar e, etkili oldu orası rakamlarla analiz edilir ama İmamoğlu kendisi açısından inanılmaz bir performansa ulaştı.
Evet.
İnanılmaz bir tecrübe edindi. Yani İmamoğlu bu kampanyada kendisi adına çok şey kazandı. Ve giderek konuşmaları sırasında e, daha da oturduğunu gördük. Kitle iletişiminin daha da arttığını gördük. E, yani sloganlar uydurduğu, her şey çok güzel olacak. Kitleleri coşturmayı daha fazla öğrendiğini gördük. O da bir takım dersler çıkaracaktır ama İmamoğlu'nun geleceği için bu e, Cumhurbaşkanlığı seçimi kendisi açısından inanılmaz performanslar yaşamasına ve tecrübeler edinmesine yol açtı. Yıpranma şuraya dursun, tam tersi Çok şey kazandı. Çok şey kazandı.
Çok şey kazandı diyorsunuz. Bakalım önümüzdeki süreçte bu kazanılanların yansımasını göreceğiz elbette. Epey uzun bir süre var. Gerçi yıllar varken bile seçim var diye konuşuyorduk. Bir baktık seçim birinci tur, ikinci turu da geçti. E yaklaşık on ay sonraki yerel seçimlerde bir bakmışız gelmiş. O yüzden çok fazla süre var demek herhalde doğru olmuyor.
Tek bir Türkiye var, onu hepimiz seviyoruz. Doğru yapılan her şeyin yanında olacağız. Ekonomide büyük sıkıntı var.
Var.
Büyük sıkıntılar yaşayabiliriz.
Düzeltilmesini umut ediyoruz, istiyoruz.
Acele çark etmesi lazım Erdoğan muhalefetiyle, iktidarıyla bütün her şeyimizi, ekonomimizi düzeltme üzerine yoğunlaştırmalıyız. Her ne kadar deprem bölgesindeki vatandaş, muhafazakar vatandaş hiç bunları gale almıyorsa da biz Türkiye'nin az buçuk mürekkep yalamış insanları olarak gale, kale almak zorundayız. Hep birlikte bizim sorunumuz şu anda muhalefetiyle, iktidarıyla ekonomimizi düze çıkarmak. Uçurumda yuvarlanmamak, aynı gemideyiz. Tek Türkiye var.
Evet, gerçekten çok güzel söylediniz. Tek vatanımız var, başka Türkiye'miz yok. Kıymetini bilelim. İstediğimizde zaten herhalde yönetimden de o Türkiye'yi düzlüğe çıkarmaları, özgür, refah, demokrasi içerisinde. Yani Erdoğan da söylediği gibi seksen beş milyon bizi seçti diyor ama anketler öyle demiyor. Daha doğrusu anket düzeltiyorum, alışkanlık olmuş. Sonuçları öyle söylemiyor. Ama öyle olmasının da yolu var herhalde. Sizin de dediğiniz gibi Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak, demokrasi koşulları içerisinde bir yönetim anlayışına sahip olmak. Bakalım gün be gün konuşacağız. Yarın da yine anında analizle günün öne çıkan başlıklarını Hakan Aygün'ün analizleriyle huzurlarınıza taşıyacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.